Cnet TRT'ye çıkmış.
Mehmet Yazıpek ben.
Gördüm ya bunu.
19 yaşındayım. Oyun içi ismim cNed. Valorant'ın çıkışından itibaren oyun oynamaya başladım. Kendimi geliştire geliştire buralara kadar gelebildim.
Çekilin yolumdan.
Just on the other side. Oh my god! cNed finds another one. Another! Shadow Falls! cNed is insane right now!
TRT'de fena edit yapıyormuş ha.
Nickimin anlamı abimin nickinin tersi. Onunkinin nickini Denç'ti. Ben de tersini çevirdim. cNed yaptım. Bu kadar. Başka bir anlamı yok. İşte bazen şey mesajları alıyorum işte nasıl senin gibi oynayabilirim veya nasıl cNed oynayabilirim gibi.
Bu video şu an bizim vergilerle yapılıyor değil mi?
Yani aslında birazcık mutlu ediyor. Çünkü
Oğlum TRT'den DMC'ye yer miyiz lan?
yani eğer güzel örnek olabiliyorsam oyun anlamında hem de oyun dışında karakter anlamında yani güzel bir şey bence bu. Mutlu ediyor beni. Moral veriyor bu kadar kişi tarafından takdir edilmek. Motive ediyor diyebilirim.
Abi yemeyiz herhalde, vergisini ödüyoruz yani.
Zor bir soru da yani ben öyle hiç düşünmedim yani. İkisini bir olarak düşünüyorum. Yani ben cNed olarak zaten yapmak istemediğim şeyleri yapmıyorum. Yani zorunda ol, yani zorunda demeyeyim de hani beni ileriye götürecek olsa bile eğer kendi karakterime uymuyorsa, bana uymuyorsa zaten o işi yapmıyorum. O yüzden herhalde bu sonucu Mehmet Yazıpek oluyor o zaman. Takım seçimlerini değil de kendim rahat edeceğim takımda oynamak istiyorum. Eğer takımın oyuncularını beğenmiyorsam aldığım maaşın veya oynadığım organizasyonun ne kadar büyük olduğunun çok bir önemi yok benim için.
Oy, güzel vuruş bu.
Mutsuz olduğum sürece takımda. Yani <laughs> güzel bir his. Son şu an Avrupa'da yani oyuncu olarak bakıyorum, takım olarak değil. Herhalde tek ben varım Valorant'ta.
Arkadaşlar neyin disi? Ne anlatıyorsunuz?
Güzel bir his. Umarım yani daha çok oyuncu Avrupa'ya gider veya Avrupa'ya gitmek yerine daha iyi Türk takımları kurulur.
Cnet bizden giderken kendi söylüyordu zaten.
Belki ben de bir gün yani sadece Avrupa'da Türk olarak değil de belki bir Türk takımıyla ileride temsil ederim.
Ben BBL'de oynamak istiyorum diye. Sözleşme konusunda anlaşamadık.
Umarım e-spor gelişir yani Türkiye'de. Biraz sıkıntılıydı çünkü açıkçası o takımda pek o takımda başarılı olacağım değil de takımın başarılı olabileceğini düşünmüyordum.
İnşallah.
Çünkü o zaman takım kurulduğunda hani oyuncular ben dışımda şey hani çok nasıl diyeyim çok tanınmayan oyunculardı ama yetenekli oyunculardı tabii ki. Yani iyi bir kimya yakaladık. Sonra yani biraz aslında kimsenin beklemediği bir şampiyonluk yaşadık ve güzel hissettirdi yani. Bayağı iyiydi bence.
Hırs herhalde çünkü ben yani şampiyon olduğumda bile hani sevindim tabii ama daha dünya şampiyonluğu olmadığı için, ne kadar Avrupa şampiyonluğu olsa da hani hedefim daha dünya şampiyonluğu. Belki de hani dünyanın en iyi oyuncusu olabilmek uzun bir süre boyunca. O yüzden bu beni hırslı ve motive ediyor sürekli. Her oynadığım maçı kazanmaya çalışıyorum.
Oy.
Her oynadığım maçta en iyimi sergilemeye çalışıyorum. Beni herhalde başarılı tutan şey bu diye düşünüyorum. Bu güzel bir şey yani, e-spor gelişsin. Yani Türkiye'deki ne bileyim çoğu şu an belki de genç insan, yani benden küçük insanlar, lise çağındaki insanlar e-sporcu olmak istiyor ama yani güzel bir şey dediğim gibi.
Gelişsin.
Yani herkes olamıyor çünkü belli bir sınır var. Yani herkes olamaz tabii ki.
Doğru.
Ama eksikleri neler diyebilirim? Eksikleri biraz yani çok taraftarcılık var yani. Fanatizm var yani. Hani o takım yendiğinde tebrik etmek yerine küfürler, yağmurlar sanki şey olmuş gibi. Kötü bir şey yani. Onun yerine beraber geliştirebiliriz ama yani umarım bu da zamanla düzelir diye düşünüyorum.
Aynen bbl diss.
Şöyle ben yani Valorant çıkmadan önce dediğim gibi Counter Strike oynuyordum ama ondan önce de bir sürü başka oyun oynadım ve oynadığım oyunlarda çok hızlı adapte oldum.
Adamın iki cümlesinden biri bbl diss değil mi?
Yani oynadığım oyunda yaklaşık işte 1,5-2 ay geçirsem hani şey en üst seviyeye değil de hani profesyonel seviyenin yarı profesyonel seviyesine ulaşabiliyordum.
Gamer dediğimiz. Pro Gamer.
Oyuna hızlı adapte olabiliyordum eğer bir oyuna gerçekten vakit ayırırsam. O yüzden ben de bu ışığın, bu yeteneğin olduğuna inanıyordum yani. Hani bu oyunda değilse herhangi bir oyunda bunun olacağına inanıyordum. Valorant çıkmadan önce ben yine profesyonel bir takımda oynuyordum Counter Strike'da. İşte orada günün 6-7 saatini okuldan sonra neredeyse ayırıyordum.
Zula'yı saymadı. Zula oynadı.
Ama tabii ki derslerimi aksatmıyordum.
Saymak istemedi.
Yani benim derslerim normaldi. Hani şey değildi. Kalacağım veya bir sonraki sınıfa geçemeyeceğim derecede değildi. O yüzden oyuna vakit ayırabiliyordum ama eğer böyle dersleri aksatıp oyuna vakit ayırmak bence yani yanlış.
Bu çok iyiydi ya.
E-sporcu olma hayalleri yoksa hobi olarak oynamaya devam etsinler ama e-sporcu olma hayalleri olan insanlar varsa gerçekten bu işin çok disiplin, çalışma gerektirdiğini bilmeleri lazım.
Acilen bırakmaları gerekiyor.
Yani öyle bilgisayar başında oturayım, oyunumu oynayayım, para kazanayım gibi bir muhabbet değil çünkü bu. Herkes gerçekten hani belki de tutkulu olabilir, oynamak istiyor olabilir ama hani herkes de gerçekten e-sporcu olursa zaten yani herkes, nasıl açıklayabilirim bunu bilmiyorum ama hani hissetmeyle alakalı aslında biraz da. Gerçekten o kendinde o ışığı görüyorsan, gerçekten olabileceğine inanıyorsan devam et ama hani insan anlıyor bence onu, hani içinde olup olmadığı veya o yeteneğin, o ışığın kendi olup olmadığını bence anlayabiliyor. Olmadığı yerde de artık zorlamayıp artık bunu hobi olarak oynamaya devam etmelerini ben öneriyorum.
Sinco diss.
Takipçilerime de beni destekledikleri için çok teşekkür ederim.
Sinco diyor.
Umarım desteklemeye devam ederler.
Hobi olarak yap diyor yani Sinco'ya. Aha.
On us and like rooting for us and like the biggest.